Şöyle bir düşünelim. Neden bazı ülkeler zenginlik içinde yüzerken hemen yanı başındaki komşuları yoksullukla, hatta kaosla mücadele ediyor? Bu soru biliyorum hepimizin aklında. Sadece ekonomistlerin değil. Gelin bu dev bilmecenin sır perdesini birlikte aralayalım. İşte bu ses. 2011'de Tahrir Meydanı'ndan yükselen bu isyan çığlığı aslında bütün dünyaya bir soru soruyor. Neden bazıları ilerliyor da diğerleri patinaj yapıp duruyor? Ve size bir şey söyleyeyim mi? Cevap o bildiğimiz sürekli duyduğumuz bahanelerde falan değil. Yok coğrafyaymış, yok kültürleriymiş. Hayır, cevap çok daha derinde, sistemin tam da kalbinde. Bu gizemi çözmek için gelin sizi bir yere götüreyim. Nogales'e. Burası öyle bir yer ki sadece basit bir çitle ikiye ayrılmış. Ama aslında iki farklı evren. Sınırın bir tarafında Amerika var, Arizona, diğer tarafında Meksika, yani Sonora. Ekrana bir bakın, rakamlar konuşuyor zaten. Gelir farkı, eğitim, sağlık, güvenlik, uçurum resmen. İnanılmaz değil mi? Aynı gökyüzü, aynı topraklar. Ama nasıl bu kadar farklı iki dünya olabilir? Peki ama nasıl? Yani coğrafya aynı, insanlar aynı, kültürler neredeyse kardeş. O zaman bu devasa farkı yaratan şey ne? Hemen söyleyeyim, cevap o sürekli duyduğumuz klişeler değil. Hani derler ya, iklimleri kötü, kültürleri çalışmaya uygun değil, geçin bunları. Mesele liderlerin cahil olması, yani refahın formülünü bilmemeleri de değil, hayır. Sorun çok daha, evet çok daha yapısal. İşte geldik o gizli malzemeye. Nedir bu? Bir ülkedeki oyunun kuralları. Yani daha teknik bir dille söylersek, kurumlar. Evet, kurumlar. O ülkedeki herkesin kaderini çizen, onları ya ileri iten ya da yerinde saydıran görünmez kurallar bütünü. Bakın temel olarak iki tip kurumdan bahsedebiliriz. Birincisi sömürücü kurumlar. Bunları şöyle düşünün. Oyunun kuralları en başından hileli yazılmış, sadece küçük bir elit grubun kazanması için tasarlanmış bir sistem. Tüm zenginliği, tüm gücü halktan alıp tepedeki bir avuç insana veriyor. Şimdi siz kendinizi o halkın yerine koyun. Neden yatırım yapasınız ki? Neden bir icat peşinde koşasınız? Zaten kazancınıza el konulacak. E sonuç ne olur? Tabii ki yoksulluk, durgunluk. Ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Kapsayıcı kurumlar. Burada oyun adil. Herkes için aynı kurallar geçerli. Özel mülkiyetiniz güvence altında. Hukuk herkese eşit işliyor ve en önemlisi herkese sisteme dahil olma, yani pastadan pay alma şansı veriyor. İşte böyle bir ortamda insanlar ne yapar? Çalışır, üretir, icat çıkarır, yatırım yapar. Kısacası refah motoru tam gaz çalışmaya başlar.
Bu iki yolun bir ülkenin kaderini nasıl belirlediğini görmek için daha iyi bir örnek olamaz herhalde. Kore Yarımadası. Düşünün, 1950'lerde aynı halk, aynı kültür, aynı tarih. Ama sonra ülke ikiye bölünüyor ve tamamen zıt kurumsal yollara sapıyorlar. Sonucu görmek için ekrandaki şu gece fotoğrafına bakmanız yeterli. Güney Kore'nin pırıl pırıl ışıkları ve Kuzey Kore'nin zifiri karanlığı. Bu tek bir kare aslında binlerce sayfalık raporlardan çok daha fazlasını anlatıyor. Peki tamam, kapsayıcı kurumlar refah getiriyor da nasıl? İşte burada kilit bir kavram devreye giriyor: yaratıcı yıkım. Kulağa biraz garip geliyor, değil mi? Ama aslında çok basit. Şöyle hayal edin. Eski, verimsiz, artık işe yaramayan ne varsa yıkılıyor ve onun yerine çok daha yeni, daha verimli, daha yenilikçi olanlar geliyor. Tıpkı eski bir binayı yıkıp yerine modern bir gökdelen yapmak gibi. İşte bu sürekli yenilenme, ekonomik büyümenin olmazsa olmazı.
Bu motorun en muhteşem çalıştığı yer neresi derseniz, hiç şüphesiz sanayi devrimini başlatan İngiltere. Her şey 1688'de bir siyasi devrimle başladı. Şanlı devrimle birlikte kralın sınırsız yetkileri kısıtlandı, meclis güçlendi ve en önemlisi sıradan insanların bile mülkiyet hakları güvence altına alındı. İşte bu kapsayıcı ortam James Watt gibi mucitlerin, girişimcilerin sahneye çıkmasını sağladı. Ve sonuç, buhar makinesi, fabrikalar ve dünyayı sonsuza dek değiştiren bir devrim.
Ama tabii bu yaratıcı yıkım herkesin hoşuna gitmedi. Mesela o dönemin Avusturya, Macaristan ve Rusya gibi imparatorlukları, demiryolu gibi yeni teknolojilere dört elle karşı çıktılar. Neden? Ekranda Rus bakanın dediğine bir bakın. Komik değil mi? Ama asıl sebep bu değil tabii. Asıl sebep korku. Bu yenilikler mevcut düzeni sarsacak, yeni zenginler yaratacak ve kendi güçlerini, yani o küçük elitin tahtını sallayacaktı. Anlayacağınız dertleri memleket değil, kendi koltuklarıydı.
Peki tüm bu tarih dersi neden önemli? Çünkü o zaman başlayan bu mücadele, kurumlar arasındaki bu savaş bugün küresel sahnede tam gaz devam ediyor. Ve günümüz sahnesinde resmen tektonik bir kayma yaşanıyor. Ekrana bakın. BRICS dediğimiz ülkelerin küresel ekonomideki payı 20 yıl gibi kısacık bir sürede neredeyse ikiye katlanmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu, az önce bahsettiğimiz farklı modeller arasındaki rekabetin artık çok daha kızıştığı, çok daha kritik hale geldiği anlamına geliyor.
Ve bugün sahnede iki büyük rakip var. Bir tarafta Batı'nın temsil ettiği demokratik kapitalizm. Hani o bahsettiğimiz kapsayıcı kurumlar, yaratıcı yıkım falan. Diğer tarafta ise Çin ve Rusya gibi ülkelerin başını çektiği otoriter devlet kapitalizmi. Burada ise sömürücü siyasi kurumlar var ve her şey devletin kontrolünde.
Ama işte o can alıcı soru geliyor. Bu otoriter büyüme kalıcı olabilir mi? Sürdürülebilir mi? Unutmayın, Sovyetler Birliği de bir zamanlar inanılmaz bir hızla büyümüştü. Devlet her şeyi kontrol ediyordu, rakamlar harikaydı ama sonra ne oldu? Sömürücü sistem inovasyonu, girişimciliği boğduğu için o dev yapı bir balon gibi söndü gitti. Şimdi aynı soruyu soruyoruz. Tarih bir kez daha tekerrür mü edecek?
Şimdi, dürüst olmak gerekirse iki tarafın da karnesi pırıl pırıl değil. Hiçbir sistem mükemmel değil. Her iki modelin de kendine göre ciddi sorunları, ciddi açmazları var.
Batı demokrasilerine bakalım. Özellikle 2008 krizinden sonra dikiş tutmuyor gibi. Gelir adaletsizliği çığ gibi büyüyor, siyaset o kadar kutuplaştı ki insanlar birbirinin yüzüne bakamaz oldu. Ve en kötüsü o çok övülen kurumlara olan güven yerle bir. Hal böyle olunca halkta biriken öfke ve hayal kırıklığı da artıyor tabii. Otoriter sistemlerin durumuysa daha farklı. Dışarıdan bakınca çelik gibi sağlam görünüyorlar, değil mi? Ama aslında en büyük zayıflıkları da bu katılıkları. Esneklikleri sıfır, halktan gelen sese, eleştiriye kapalı oldukları için içeride sürekli bir basınç birikiyor. Tıpkı emniyet sübabı olmayan bir düdüklü tencere gibi. Ve biliyorsunuz o tencerelerin sonu pek hayırlı olmaz.
İşte bu yüzden dünyanın geleceğini tam da bu temel mücadele belirleyecek.
Evet, bir anda otoriter rejimler yükseliyor gibi görünebilir. Ama madalyonun bir de öbür yüzü var. Gözden kaçırmamamız gereken çok güçlü bir şey oluyor dünyada. Hong Kong'dan Belarus'a, Amerika'daki siyahların hayatı değerlidir eylemlerine kadar dünyanın dört bir yanında sıradan insanlar, yani halk, ayağa kalkıyor. Daha fazla hak, daha fazla adalet, daha fazla demokrasi istiyorlar. Bu bastırılamayan küresel bir dip dalgası.
Sonuçta ne olacak peki? Geleceğimiz önceden yazılmış bir kitap değil. Gelecek tam da bu iki gücün çarpışmasıyla şekillenecek. Tepeden inen baskıyla tabandan yükselen bu özgürlük arayışı. Bu tribünden izleyeceğimiz bir maç değil. Hepimizin içinde olduğu, kaderimizi belirleyecek bir mücadele. Peki bu mücadelenin galibi kim olacak? İşte bu sorunun cevabını zaman ve bizler vereceğiz.